Evet arkadaşlar, bir önceki iki dersimizde topolojinin hazırlanması ve ping programı kullanılarak network'teki iletimini işlemiştik. Bu dersimizde üçüncü görev olarak bir web sayfasının açılmasını göreceğiz. Web server'ımızı ve D N S server'ımızı hazırlamıştık. İlk dersimizde topolojiyi hazırlarken A bilgisayarımızdan web server'a erişip bir web sayfasını açacağız. Bu işlem esnasında network'te neler oluyor, hangi paketler gelip gidiyor, bunları teker teker göreceğiz. T C P I P modelinde ve O S I modelinde katmanlar arasında nasıl ilişkiler var görmeye çalışacağız. Öncelikle bilgisayarımızı açalım. Biraz önce ping'de kalmıştık hatırlarsanız. Hemen şunu kapatalım ve web browser'ımızı açalım. Burada sayfa olarak w w w nokta cisco nokta com sayfasını hazırlamıştık hatırlarsanız. Bunu tıkladığımızda evet, ilk paketimiz hazırlandı. Bunu yine aşağıya yolluyorum. İlk başta D N S paketimiz hazırlandı. Yine aynı mantıkla biraz önce anlatmıştık hatırlarsanız. D N S bir uygulama katmanında çalışan program, protokol, ee, ve bu protokol elli üç portunu kullanıyor Transport Layer'da. Bu protokol hazırlanıyor ama yine Layer ikiye geldiğimizde gördüğünüz gibi Transport Layer hazır. Layer üç hazır. I P adreslerini biliyoruz ama Layer ikiye geldiğimizde gideceğimiz, gideceğimiz I P adresine göre gideceğimiz M A C adresini bilmiyoruz. Biraz önce aynı network'teydik. A ve B bilgisayar arasında ping atarken ne olmuştu? Yine A R P paketi hazırlanıp B paketinin B bilgisayarının M A C adresini öğrenmiştik. Şimdi I P adresi, source I P adresi ve destination I P adresine baktığımızda aynı network'te olmadığını, andlediğinde subnet mask'ına göre aynı network'te olmadığını görüyor. Ee, ve aynı network'te olmadığı için gateway'inin I P adresini öğrenmesi gerekiyor. Bizim gateway olarak girdiğimiz, default gateway olarak girdiğimiz cihazın I P adresini öğrenmesi gerekiyor. Çünkü A R P table'ında o M A C adresi yok. Biz bu bilgisayarın ayarlarını yaparken hatırlarsanız yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir diye bu I P'yi girmiştik. Bu gateway'i öğrenmesi gerekiyor ki paketi gateway'e gönderebilsin. Onun için A R P paketini hazırlıyor. Hemen A R P paketine baktığımızda yine gördüğünüz gibi broadcast bir yayın yapacak. Bu broadcast yayında yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir yani default gateway olarak girmiş olduğumuz I P'ye ait cihazın M A C adresini öğrenmeye çalışacak. Hemen devam edelim. Paketimiz switch'e geliyor ve switch'te yine Bu I P adresine ait M A C adresini bilmediği için tüm portlara gönderecek. Gördüğünüz gibi tüm portlara gönderiyor. Bu sefer B bilgisayarında bu paket drop oluyor. Niye? Broadcast bir paket, tamam, kabul ediyor. İçini açıyor, bakıyor. İçini açıp baktığında I P adresinin kendisinde uyumlu olmadığını, I P adresinin kendisiyle alakalı olmadığını görüyor ve bu paketi drop ediyor. Peki paket router'a geldiğinde ne oluyor? Router'a geldiğinde yine dediğim gibi broadcast bir paket olduğu için kabul ediyor ve içini açıyor. İçini açtığında I P adresinin kendisiyle uyumlu olduğunu görüyor. Gördüğünüz gibi hedef I P adresinin kendi portuna ait bir I P adresi olduğunu görüyor ve bu porta cevap olarak A R P request olarak ne hazırlıyor? Kendi M A C adresini yazıyor. Source I P adresini yazıyor. Daha sonra hedef olarak da A bilgisayardan geldiği için A bilgisayarın I P'sini ve M A C adresini yazıp paketi geri gönderiyor. Peki bu durumda ne oluyor? Tekrar paket switch'e geldiğinde biraz önce de söylemiştik. Switch artık o porttaki M A C adresini de öğrenmiş oluyor. Yani router'ın M A C adresini bu portuna F S T N sıfır üç diye görünüyor. Bu portuna yazıyor. Gördüğünüz gibi sıfır üç bu portunu yazıyor, öğrenmiş oluyor ve artık A adresin, A bilgisayarın M A C adresini bildiği için direkt paketi A bilgisayarına yönlendiriyor. D N S paketi hazırlandı. Şimdi yola çıkıyor D N S paketi. Çıksın. Switch'e geliyor. Switch'e geldiğinde switch zaten bakıyor. Bakın bu layer üç bir. E, düzeltiyorum. Layer yedi bir uygulama katmanında çalışan bir protokoldü. Ama switch'e geldiğinde switch layer iki çalıştığı için sadece layer ikiye kadar açılıyor. Gördüğünüz gibi üst katmanları açılmıyor. Paketin diğer katmanları açılmıyor. Ne layer üç açılıyor, ne layer yedi, ne layer dört açılıyor. Yani ne burada U D P'yi görüyoruz, ne I P'sini görüyoruz. Switch'te olduğu için sadece M A C adresine göre bunu yönlendiriyor. Gideceği M A C adresi belli. Direkt o M A C adresine, o porta yönlendiriyor. Burası önemliydi. Geldi router'a. Router'a geldiğinde evet, burada paket yine düştü gördüğünüz gibi. Niye düştü bakalım. Şimdi router'a geldi. Öncelikle M A C adresine baktı. Uyumlu benim portum. Evet, bu M A C adresi diyor. Açıyor. Layer üç olduğu için Layer üçün açabiliyor. I P adresine bakıyor. Gidecek olduğu I P adresi evet benim bir portum diyor. Benim network'üm. Bende olan bir network diyor. Buraya yönlendirebilirim. Yönlendiriyor. Fakat buraya geldiğinde yine ilk A bilgisayarından B bilgisayarına ping atarken veya A bilgisayarından router'a, gateway'e ilk, e, D N S paketi çıkarken olay aynısı oluyor. Ne oluyor? üç nokta on I P'sinin bu I P'ye gidecek. Evet, o porta geldi. O porta geldiğinde üç nokta on I P'sinin M A C adresi yok. Bu M A C adresini öğrenmesi gerekiyor. M A C table'ına baktığında onun için ne yapıyor? A R P, tekrar bir A R P paketi hazırlıyor router'da. Evet, hemen A R P paketini görelim. Ne yapıyor?
Artık o drop oluyor. A R P paketi yola çıkıyor. Switch'e geliyor. Nereye gidiyor? D N S'e. Çünkü önce D N S hazırlanmıştı hatırlarsanız. Web sayfasına gitmek için önce D N S'ten sorgulama yapması gerekiyordu. D N S paketi hazırlanmıştı. D N S server'a gidiyor. D N S server'a gittiğinde bakın burası ne yapıyor? Bu paketi aldı. Bu paketi alıp bu ne bu? A R P paketi değil mi? A R P paketini alıyor. Broadcast bir paket kendisine geliyor. Kendisine gelince evet I P'sine bakıyor. I P'si doğru. Bu I P'ye yönelik olarak hemen bir cevap hazırlıyor. O cevapta da kendi M A C adresini söylüyor. Bunu biraz önce görmüştük zaten. A R P paketi geri geliyor switch'e. Switch'te router'a gönderiyor. Artık router'a geldiği için bu router D N S'in olduğu network'teki D N S'in olduğu bilgisayarın M A C adresini öğrenmiş oluyor. Devam edelim. D N S paketi tekrar hazırlanıyor. Tekrar yola çıkıyor. Bilgisayara, router'a geliyor. Router'a geldikten sonra artık M A C adresini bildiği için direkt D N S'e, D N S server'a yönlendiriliyor. D N S server'a geldiğinde bakın bunu göstereceğim. Buraya geldiğinde gördüğünüz gibi D N S ne demiştim? Uygulama katmanında çalışan bir protokoldü. En üst katmana kadar ilerliyor. Önce server'a geliyor, bakıyor. M A C adresi doğru, benimle uyumlu, açıyor. De-encapsulate ediyor yani. Açıyor. I P adresi, evet I P adresi benim I P adresim doğru diyor. I P adresinin içerisinde ne var? Şimdi burayı göstermek istiyorum. Burası önemli. Şimdi açarken ne yapıyor? Öncelikle Ethernet Layer iki seviyesinde açmadan önce Layer üç seviyesinde hangi protokolün çalıştığını biliyor, değil mi? Nereden biliyor? Type'dan. Gördüğünüz gibi sıfır x sıfır sekiz sıfır sıfırdan. Bunu daha önceki derslerimizde görmüştük. Bu type'dan, protokol type'dan kendisinden sonra I P version dört olduğunu görüyor. Daha sonra buraya geldiğimizde burada da kendisinden sonra hangi protokolün kullanılacağını görüyor. Gördüğünüz gibi protokol sıfır x on bir, bu da U D P'ye denk geliyor. U D P'yi görüyor. Peki U D P'ye geldiğinde hangi porta gideceğini biliyor artık. Yani artık Layer üç katmanında buraya geldi. Buraya geldiğinde bilgisayar aynı bilgisayar, I P'si aynı ama o I P'de hangi porta gideceğini burada nereden öğreniyor? Şuradan. Destination port elli üç, U D P'nin içerisinde elli üçüncü port. Yani elli üçüncü porta gidiyor. D N S de buradaki D N S server'da da D N S uygulaması elli üçüncü portu dinliyor. Evet. Source port, o D N S paketi ilk hazırlandığında A bilgisayarında source port bin yirmi beşti. Şimdi evet, bir D N S query var. D N S query'nin içerisinde ne var? Layer yediye geldiğimizde w w w nokta cisco nokta com adresinin I P adresini istiyor. Şimdi tekrar buraya gelelim. Döndüğümüzde ne oldu? Geldik.
D N S sorgusu buraya kadar açıldı. Layer yediye kadar açıldı. Bilgisayar biliyorsunuz server Layer yedi çalışan bir cihaz. Layer yediye kadar açabiliyor. Kendisinde uyumlu olduğunu gördü ve D N S sorgusu sonucunda kendi D N S table'ında, kendi D N S table'ında w w w nokta cisco nokta com adresinin olduğunu tespit etti ve o cevap hazırlarken de dedi ki evet, bende w w w nokta cisco nokta com var ve I P adresi de budur deyip bir cevap hazırladı. Şimdi bu hazırladığı cevap nerede? Şöyle dönelim. Bu cevap Layer yedide. Şuradayız. Burada artık bunu ne yapıyor? Enkapsüle ede ede Layer bire kadar geri gönderecek. Nasıl yapacak? Öncelikle yani fiziksel katmandan gönderinceye kadar enkapsüle edecek. Öncelikle ne yapıyor? Transport modda U D P kullanıyor. Burada neyi değişiyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi artık source port elli üç oldu. Destination port bin yirmi beş oldu. Yani A bilgisayarının ilk paket çıkarken hatırlarsanız kullanmış olduğu port bin yirmi beş, hedef port neydi? D N S paketinde elli üçtü. Şimdi tam tersi oldu. U D P elli üç, Destination port bin yirmi beş. Yani bu geri geldiğinde, bilgisayara geldiğinde Layer dört açıldığında nereye gidecek? bin yirmi beş portuna gidecek. Bu paket, bu veri bin yirmi beş portuna gidecek. I P adresi çevirdi. Kendi source I P adresini yazdı. üç on. Destination I P adresi aynı. Burada bir farklılık var. M A C adres. Layer ikiye geldiğimizde M A C adres, evet, source M A C adresini yazdı. Şuradaki M A C adresi kendi source M A C adresi ama hedef M A C adresi bilgisayarın M A C adresi değil. Hedef M A C adresi router'ın bu portunun, gigabit sıfır iki portunun M A C adresi. Niye? Çünkü M A C adresi yerel alanda kalıyor. M A C adresi asla e, lokal alanın dışarısından yani W A N'a çıkmıyor. Geniş alana çıkmıyor. Router'ı geçmiyor aslında. Asla. Router'a geldiğinde biraz sonra göreceksiniz. Router'ı geçerken router kendi M A C adresini yazacak. Source M A C adresi olarak. Yine değişmiş olacak. Burada M A C adresini değiştiriyor. Dediğim gibi kendi M A C adresini ama destination M A C adresi olarak router'ın M A C adresini yazıyor. I P adresi değişmiyor. I P adresleri değişmiyor ama M A C adresleri değişiyor diyebiliriz. Evet, D N S'i de takip edelim. Switch'e geldi. Switch'te bakın biraz önce, pardon, switch'e girmeye çalıştım. Paket açalım. Evet, biraz önce bilgisayardayken yani serverdayken layer yediye kadar açılmıştı. Switch layer iki bir cihaz olduğu için paketi sadece layer ikiye kadar açıyor. M A C adresine bakıyor. M A C, gideceği M A C adresi kendi portunu bildiği için o porta yönlendiriyor. Başka hiçbir porta gitmiyor. Devam edelim. Router'a geldi. Router'a geldiğinde bakın hemen bakalım.
Ne oldu? Layer üç seviye, hemen önce onu söyleyelim. Layer üçe kadar açtı paketi. I P adresini baktı. Evet dedi, bu I P adresi benim network'ümde var. Gigabit Ethernet sıfır sıfır network'ümde yönlendirdi. Neyi değiştirdi bu sefer? M A C adresini değiştirdi. Nasıl değiştirdi M A C adresini? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Burası önemli. Bakın. Paketin girişinde destination adres router'ın adresiydi. otuz beş sıfır üç. Source'da E yirmi altı D N S server'ın M A C adresiydi. Biraz sonra bakabiliriz. Peki çıkışında, paketin çıkışına baktığımızda bakın otuz beş sıfır üç gördünüz mü? Şurası da E yirmi altı. Çıkışına baktığımızda artık burası tamamen değişiyor. Ne oluyor? Destination adres, destination adres artık bilgisayar oluyor. Bilgisayarın M A C adresi oluyor. Source adreste router'ın Gigabit Ethernet sıfır sıfır port oluyor. M A C adresi değişiyor ama I P adresi kesinlikle değişmiyor. I P adresi aynı şekilde kalıyor diyebiliriz. Bu paket bu şekilde router'dan geçiyor. Devam edelim. Router'ı geçti. Switch'ten geldi ve switch'ten geçti. Bilgisayara geldi. Artık bilgisayara geldi ya. Şimdi D N S öğrenmiş oldu. Bu bilgisayar artık H T T P paketi için H T T P paketi için nereye gideceğini biliyor. Yani bir D N S sorgusu yaptı. O D N S sorgusu sonucunda web server'ın I P'sini öğrenmiş oldu. Kendisine geldi. En son D N S I P adresini öğrenmiş oldu. Gördüğünüz gibi burada iki ona gideceğini biliyor. Peki bu bir H T T P paketi olduğu için ne oluyor? T C P kullanıyor değil mi H T T P? Şimdi ne yapacak şimdi? Bir T C P connection kurulacak. Şu bilgisayar ile şu bilgisayar arasında bir T C P connection. T C P connection kurulması için ne gerekiyordu önce hatırlarsanız? Bir three-way handshake yapıyordu. T C P o şekilde kuruluyordu. Burada three-way handshake yapılacak. Ee, onu göreceğiz. Ama öncesinde yine router'a geldiğinde paket A R P paketi dolaşacak. Onları hızlı bir şekilde geçeceğim. Bu bilgisayarın M A C adresini öğrenecek router yine. Daha sonra T C P handshake devam edecek. Evet, T C P paketimiz yola çıktı. Router'a geldi. Router'a geldiğinde gördüğünüz gibi yine drop oldu. Niye? Çünkü bu bilgisayarın I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki on olan web server'ın M A C adresi olmadığı için drop oluyor. A R P paketi hazırlanıyor. A R P paketi yola çıkıyor switch'e. Switch'te bütün portlara gönderiliyor. Bu bilgisayar drop ediyor çünkü kendisiyle alakalı değil. I P'si kendisine uyumlu değil. Bu sunucu web server I P'nin doğru olduğunu görüyor. Evet diyor, bu I P benimle alakalı ve M A C adresini geri gönderiyor kendi bilgisayarın M A C adresini. Bu sırada switch bu bilgisayarın server'ın M A C adresini öğrenmiş oluyor. Router'ın da bu portunu öğrenmişti. İlk paket geldiğinde artık router A R P paketinin görevi bitti router'da. T C P paketi tekrar hazırlanıyor ve T C P paketi tekrar yola çıktığında three-way handshake için Evet, three-way handshake için peki bu T C P'nin içerisinde ne var diye bakacak olursak şöyle yapalım. Evet. Hatırlarsanız T C P paketinde bir sequence number'ımız vardı. Bir de acknowledge number'ımız vardı. Ve sadece sync biti, ilk T C P handshake'te sync biti birdi. Acknowledge bir değil. Bir sequence number bilgisayarın işletim sisteminin verilen bir numaraydı. Rastgele bir numaraydı. Ee, daha sonra bu karşıya gittiğinde sequence number'a uygun olarak acknowledge number gelecek. Hemen onu göreceğiz. Devam edelim. Artık switch'e geldi. Switch hangi portta olduğunu biliyor. Paketi gönderiyor. Paket buraya geldiğinde ne oluyor? Three-way handshake'te ne oluyordu? Evet, gördüğünüz gibi seksen portuna geliyor. Çünkü seksen portuna gelecek ama biz hemen içeriğine bakalım. Bu inbound girişte inbound P D U'nun içi. T C P'ye baktığımızda sequence sıfır, acknowledge sıfır. Şimdi ne olacak? Acknowledge bir olacak. Bir tane artıracak dönüşte. Three-way handshake'de o şekilde de hatırlarsanız. Sequence number'da rastgele bir numara belirliyor. Ve hem sync hem de acknowledge bayrakları bir yapıyor. Gördüğünüz gibi bir yapmış. Bu paket şimdi geri gidiyor. Three-way handshake'de geri gittiğinde bilgisayara kadar geri gidecek. Aradaki işlemlere bakmıyorum. Ve bilgisayar H T T P paketini hazırlıyor. T C P paketiyle beraber aynı anda yola çıkıyor. Bu T C P paketinin içerisinde artık ne var? En sonunda göreceğiz. T C P paketinin içerisinde sequence number bir, acknowledge bir. Acknowledge bir olsun demişti zaten. Sequence number'da tekrar bir sıra numarası alıyor demiştik. Sequence ve sadece acknowledge'ı bir olacak şekilde bir paket hazırlanıyor. Artık kabul ediyor yani. Devam edelim. T C P paketi router'a, server'a geldiğinde T C P connection kurulmuş olacak. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Hemen bakalım. T C P connection successful dedi. T C P connection kuruldu. H T T P paketi de arkasından geldi zaten. Ve H T T P isteği yapıldı. Gördüğünüz gibi Layer yediye kadar açılıyor. H T T P de Layer yedide çalışan bir protokol. Bu Layer yediye geldiğinde H T T P request olduğunu anlıyor ve buna cevap olarak web sayfasını yönlendiriyor. Şuradan bakabiliriz en alttan. Artık burada bir sayfa var. Web sayfası var. Bu web sayfası geri gidecek şimdi. Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim. Web sayfası. Şimdi şunu açalım. Bir web talebimiz vardı. Gördüğünüz gibi hala gelmedi. Tekrar aşağıya gönderelim. Switch'e geldi. Hala gelmedi. Şimdi Paket, H T T P paketi bilgisayara geldiğinde göreceksiniz ki web sayfası açılmış oldu. Evet, bir paketin yolculuğunu aslında izlemiş olduk. Ne yaptık? A bilgisayarından bir web server'daki bir web sayfasını açma isteğinde bulunduk. H T T P paketi, ama bu paket çıkmadan önce öncelikle yol öncelikle D N S paketi hazırlandı. Çünkü bu web sayfasının I P adresini bilmiyordu. D N S server'a gitti. D N S server'dan I P adresini öğrendi. Daha sonra T C P handshake, T C P kullanıyor. T C P protokolü kullanıyor. H T T P ve, e, T C P'nin oturum açması gerekiyor. Oturum açmak için T C P oturum açtı. Arkasından H T T P paketi web sayfasını açmış oldu diyebiliriz.